Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi bir kısaca tanıyalım.
1978 Eskişehir doğumluyum. 88 senesinde mesleğe başladık. 2002 yılında da bu tarafa kendi işletmemizi çalıştırmaktayız.
Güzel. Nasıl gidiyor işleriniz?
Çok şükür olana bereket, güzel.
Evet. Zor bir ekonomik şarttan geçiyoruz ama buna şükür ediyoruz diyelim.
Mecbur edeceğiz, ayakta kalmanın yollarını arıyoruz.
Peki neler yapıyorsunuz mobilya ile ilgili?
Biz DESA Mobilya olarak bir evin içerisinde ahşap grupların tamamı üretimimizde var, imalatı.
Neler bunlar mesela, başlıklar biraz.
Mutfak dolabı, portmanto, yatak odası, gömme dolap, çocuk odası, iç kapılar, boyalı ve boyasız iç kapılar, hepsinin imalatı var kendimize.
Evet. Ne kullanıyorsunuz ham malzeme?
Bunları biraz daha müşterimizin istekleri doğrultusunda sunta, suntalem, medefelem, yeri geldiğinde kontraplak tarzı ve doğal ahşap gibi ürünleri.
Bölgeden mi temin ediyorsunuz?
Malzeme teminimiz genelde İstanbul, Ankara, İnegöl ve Eskişehir bu çerçeveden.
Bu bölgeden geliyor buraya. Peki kaç kişisiniz burada ekip?
4 kişilik bir ekibimiz var benle beraber.
Tamam. Şimdi siz tabii müşteriyle olan diyaloglar çok önemli. O müşteriyi iyi analiz etmek lazım.
Tabii ki.
Yeri görmek lazım. Onu bir anlatır mısınız? Nasıl bir yol haritası izliyorsunuz?
Bizde şöyle, müşteri ilk etapta bize bir dolap yaptırma isteği talebini ilettiğinde bir randevulaşıyoruz. Gidip yerinden ölçümüzü alıyoruz. Kendisini dinliyoruz. Kendisinin isteklerine bizim tecrübelerimizi ilave ederek bir projelendirme yapıyoruz. Projelendirme ile beraber malzeme seçeneklerini ve fiyat teklifimizi sunuyoruz. Mutabık kalırsak imalat sürecine geçiyoruz.
Ne kadar ortalama sürüyor aldığınız bir iş teslimatı?
O elimizdeki o anki yoğunluğa bağlı olarak değişmekte ama genelde tabii ki yani bizim aynı zamanda müteahhit müşterilerimiz olduğu için şimdi yeri geldiğinde 1-1,5 ay gibi atölyemizi bağlamış durumda kalıyoruz.
İşin büyüklüğü, küçüklüğü de önemli.
Ama ortalama bir siparişin 25 günde bir ay gibi bir zaman diliminde teslimatını gerçekleştiriyoruz.
Montaj aşamaları size ait.
Tabii ki.
Güzel. Peki şimdi sizin hizmet ağınız nereye kadar uzuyor? Şimdi Eskişehir var.
Eskişehir, Kütahya, yakın iller, örneğin en son mesela bir iki ay kadar önce İstanbul'da güzel bir proje bitirdik.
Güzel, güzel.
Yani şartlar uyduğu sürece ulaşabildiğimiz her yere gidiyoruz.
Şartlar uyarsa biz her yere gidelim. Tamam, güzel. Şimdi ben bir şey kaldıracağım. Değerli izleyicilerimiz de görsünler.
Şimdi bu çalışmayı yapmışsınız.
Evet.
Herhalde güzel sanatlardan da bir öğrenci kardeşimiz de.
Evet, bir öğrenci kardeşimizle bir deneme yaptık.
Bu bir masa herhalde üstü değil mi?
Evet, evet.
Şöyle arkayı da göstereyim ben.
Bunun argesini yapıyoruz şu anda biz. Hani kendimize göre bu ürün üzerinde çalışacağız biraz.
Tamam. Bu bir taslak.
Evet, aynen. Birkaç tane taslak vardı. Bir tanesini ben evde kendim kullanıyorum.
Tamam.
Denemesini yapıyorum.
Güzel, güzel.
Hani çizilmeye direncini görebilmek manasında.
İnşallah öğrenci hem gücünü test ediyorsunuz, hem çizilme dediğiniz gibi durumlar, hem bu dekoratif şekil nerelerde nasıl kullanılabilir?
Tabii ki.
Doğru değil mi?
Yani aynen.
Bu farklı mekanlar da olabilir.
Tabii ki, tabii ki. Mesela kesinlikle.
Bir kafe olabilir, bir restoran olabilir.
Kesinlikle.
Evet, peki bunlarla da ilgili bir altyapı, Ar-Ge çalışmamız var.
Bunda var, evet.
Peki genç kardeşlerimize de teşekkür edelim.
Evet.
Emekleri için onlara da güzel sanatlar bölümü diyelim o zaman. Burada iş yaparken neye dikkat ediyorsunuz? Sizin için nedir kırmızı çizginiz?
Kırmızı çizgimiz önce can güvenliğimiz.
Evet, iş güvenliği önemli.
Çünkü makinalarımızda yaptığımız bir hatanın bize geri dönüşü yok. Maalesef mümkün değil.
Evet, evet.
Kalıcı uzuv kayıplarımız ortaya çıkabiliyor. Onun için kırmızı çizgi orası.
Hem ona dikkat ediyoruz. Evet.
İkinci, kendi evimize götürmeyeceğimiz bir ürünü müşterimize teklif etmiyoruz.
Teslim etmiyoruz. Güzel.
Teklif dahi etmiyoruz.
Güzel. Şimdi işçilik önemli, esnaflık adabı önemli.
Kesinlikle.
Siz de buna dikkat ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki 2023'ten beklentileriniz neler?
2023'ten beklentilerim, zor bir süreçten geçtik.
Zor bir süreci geçirdiniz.
İnşallah daha güzel olacağız. İyi.
Beklentimiz iyi niyet, iyi yönde olsun diyelim o zaman.
Ya tabii ki yani ayakta kalıp çalıştığımız mesai arkadaşlarımızla beraber rızkımızın peşindeyiz.
Evet, evet. Evet, peki hayırlısı olsun diyelim.
Tabii, teşekkürler.
Size başarılar diliyoruz ama şöyle sizi tercih eden müşterilerinize siz neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkürünüzle.
Şu ana kadar bir aile havası hissettirdikleri için kendilerine sonsuz teşekkürler. Çünkü her gittiğimiz evde mutlaka bir izzet ikramla karşılaşıyoruz ve bu çok mutlu ediyor.
Güzel bir, evet, evet.
Özellikle işimiz bitti, arayalım, sormayalım kısmını geçip de teşekkür etmek için bizi aradıklarında tüm yorgunluğumuz gidiyor.
Hı hı. Güzel. Peki, tabii güzel dostluklar oluşuyor. Bu da önemli bir ayrıntı.
Kesinlikle.
Bu da silsile yoluyla başka kişileri de size getiriyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Bir de yerinizi söyler misiniz? Neredeyiz Eskişehir'de?
Eskişehir 75. Yıl Mahallesi, Emko Mobilyacılar Sanayi Sitesi B11 blok numara 4.
Tamam. Buradan size ulaşabilirler.
Kesinlikle.
Sosyal medyalardan bakabilirler çalışmalarınıza.
Tabii ki aynen.
Peki size başarılar, ekibinize başarılar diliyoruz. İlerleyen zamanda markamızın farklı bir hizmetinde görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.